Emeklilere maaş verilmiyordu. Kuyrukta bekliyorduk. Ne
Kim kim bekledi? Yalan söyleme. Sen yaşın kaç? Yaşın. Kaç yaşındasın?
Evet, senin yaşın kaç?
Kaç yaşındasın?
Bekliyorduk. Senin yaşın kaç?
Ha senin yaşın kaç?
İlaç kuyruğunda ölenler unuttun mu?
Ne zamana bekliyor? Yaşın kaç? Hangi de burada bir tane bana bak bana.
Ya
Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Yaşlı değil, akıl var.
Bir dinle. Bir dinle.
O zaman niye
Bir
Sen, sen niye bek?
bekliyordum biliyor musun? A T M yoktu, A T M.
ben, ben, ben karnına üç gün aç karın peygamberin kimse fakir değil.
Ben, ben sana bir şey diyeyim. Kuyruk kuyruk diyorsun ya. Kuyruk diyen ya bir dakika dinle, bir dakika dinle.
Konuşma.
Sen konuşma.
Senin, seni tuzun kurunun konu konuşuyorsun.
Konu...
Konuşma.
Ya bir dakika arkadaşım, bir, şu mikrofonu tut. Şimdi bu bu kadın yirmi üç sene öncesinden başlar. yirmi üç sene önce, yirmi üç sene önce iktidar kimdi?
Açta ölmüyorum ben. Evimde yok. Kirada oturuyorum. Çalışsınlar. Abla doğru doğru.
yirmi üç sene önce iktidar kimdi?
Benim kocam çalışıyor. Onlar da çalışsınlar.
Kimdi iktidar ya, kimdi? Onu söyle.
Kimdi? C, C H P döneminde de pislikten kurtulamadı.
Ecevit miydi iktidar?
Ecevit döneminde insanlar, depremlerde insanlar hala sancılar üstüme yapıyor.
Kimdi iktidar? Erbakan iktidar. O zaman da onu tutuyordun. Şimdi de bugün bugün bunu tutuyorsun.
Git başımdan. Konuşma boş boş. Provokatörlük yapma. Git başka yere.
Patavatsız sensin.
Beğenmiyorsan defol git. Beğenmiyorsan defol git. Bu ülkeyi terk et.
Şimdi kadın olarak girmiş buraya.
Yok ya.
Ağzına ezberlemiş. A kanaldan ezberlediğini burada millete anlat.
Hiç, hiç ezber falan değil. Ben yaşayarak biliyorum.
Nutu al. He, yaşamış.
Konuşma.
Cebinde paran yok.
Ben zengin de olsam öleceğim, fakir de ölsem.
Paran, paran.
Senin paran oldu ne oldu?
Paran çıkar. Ha burada bir millete bir paranı göster.
Kime faydan var?
Paranı.
Kime faydan var?
Neyi savunduğun bir görsün millet.
Senin gibi plaja gitmiyorum, tatile gitmiyorum ama ekmeğim karnımı doyurabiliyorum ben.
Nereden doyuruyorsun?
Benim gezme ihtiyacım yok.
Aç karnını doyuracaksın, ne olacak?
Halk ekmek ekmek üç lira, o doyurur ne olur?
Mutlu musun?
Ne olmuş halk ekmek?
Mutlu musun?
Halk ekmek bulamayan da var. Aç insanlar var.
Doğru. Niye ya ben aç durayım?
Konuşma.
Öbürü sarayda otursun.
Hani, hani güzeldi her şey, hani güzeldi.
Çürük elmalarısınız. Siz Türkiye, Türkiye'nin çürük elmaları meyvelersiniz.
Sen sürü gelme meyve.
Hainsiniz. Gerçekten hainsiniz.
O sizin kafanız çünkü ekmek yiye yiye ot olmuş.
Cahilsiniz. Allah bilmezsiniz. Kitap bilmez, Kur'an bilmezsiniz.
Ot, ot.
Sabır bilmezsiniz.
Ot.
Ot falan değilim. Ben gayet, gayet
Ekmek yemeye makarna yemeye sen mecbursun. Ye, devam et.
Hakaret etme, hakaret sabrederim.
Abi otlar
Kardeşim biz
Hakaret falan. Biz hakareti çok duyduk. Çok da yedik.
neyi duydun?
Sizin taraf, sizin, sizin tarafından çok yuhalandık.
Neyi duydun? Neyi duydun? otuz yıl, sana yirmi yıl öncesini sorayım. yirmi yıl önce bu ülkede iktidar kimdi? Hadi söyle.
Kimdi?
Kimdi? Söyle.
Kimdi?
Sen söyle, ben bilmiyorum. Sen söyle.
Sen bir kere aldın, şu sularını topla, üstüme çok akmaya başladı.
Sen söyle hadi.
Gel git git git.
Söyleyemezsin ki çünkü iki kelimeyi bir araya getiremezsin. Yalanla boşuna konuşuyorsun.
Getirmek istem bilen biliyor, sen boş konuşuyorsun.
Hükümet burası abi hadi.
Ben
yetmiş beş yıldır burada sol parti iktidar olmadı kardeşim. Hep bütün sağ partiler bu memleketi yönetti. Sağ partiler.
defol git. Bu ülkeyi beğenmiyorsan defol git.
Söylesin burada ne kadar bilinçli adam varsa söylesin.
Tamam mı? Ben memnunum ülkemden.
Bütün sağ partiler bu memleketi yönetti.
Sen memnun değilsen bu ülkeyi terk et git. Ben memnunum.
yetmiş beş yılda beş sene sekiz ay yirmi beş gün herkesin elinde akıllı telefon var. Açsın konuşsun.
Ben altmış yaşındayım.
beş sene sekiz ay yirmi beş gün iktidar olmuş sol parti. Onun dışında bütün sağ partiler yönetmiş. İşte bu, bu kadın gibi bütün hepsi makarnaya. Ben aç değilim. Aç değilsen değil.
İnsansınız ya.
Burada aç olan insan yok. Aç olan insan yok ama geçmişini doyuramıyor işte.
Yok işte aç abi.
Çocuklarını doyuramıyor. Okula yollayamıyor.
Ben Türkiye'de acıda öleni görmedim. Acından ölüyorsan öl.
Ya açlık diye bir şey yok zaten, açlık demek.
Abi.
Ya aç demek sen simit yemeğiyle açlığın giderirsin. Ekmek yemeğiyle Açlığını giderirsin.
Savaş mı çıkaralım?
Ama sen niye et yiyemiyorsun?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Sen niye tavuk yiyemiyorsun?
Niye çözüm getir?
He? Niye balık yiyemiyorsun? Senin ihtiyacın yok mu?
Yemem, gerektiğini yiyorum.
Yok tabi.
Yiyorum.
Senin ihtiyacın yok. Sen dersin ben ekmeği yiyeceğim, karnım doyacak.
Elhamdülillah et de var. Gel.
Galiba bütün herkese yemiyorsun diyor galiba abi.
Elhamdülillah yiyorum ben.
Ya sen nereden biliyorsun milletin
Benim tavuk da var, etim de var. Allah bereketini veriyor. Ben aldıkça daha da çoğalıyor. Biraz sabretmeyi öğrenin.